Evet, selamlar millet.
You going to have good beef ball?
Yeni bir çok seri bir video girişiyle karşınızdayım arkadaşlar.
Good to see you, boss.
Biliyorsunuz ki önceki videomuz çok güzel izlendi. bin, yüz bin, bin yüz gibi bir şeyler izlendi. Ben de dedim ki madem millet gerçekten böyle bir seri istiyormuş, bu serinin devamını getirelim. Öncelikle bugünkü videomuzda ben kayıt açık sanıyordum ama kaydımız kapalıymış. Ee, ben ofise aldım artı warehouse aldım arkadaşlar. Haberiniz olsun, hani ofis zaten premium alan arkadaşlarımız için e, şurada bedava veriliyor arkadaşlar. Ee, buradan bedava ofisimize aldım arkadaşlar. Bir de e, üstüne gittim üç yüz bin dolarlık warehouse, iki yüz elli bin dolarlık mı üç yüz bin dolarlık mı ne warehouse'lardan satın aldım. Bir de satış yaptım. Bunu da dün yapmıştım söyleyeyim. Hatta e, ben bunları yaparken dün yapmıştım arkadaşlar. üç yüz bin, buradaki de iki yüz küsür bindi. Ben buradakini aldım direkt. Hatta dün de bir iki yüz kırk bin dolar gibi para kastım buradan. E, şu şekilde açılsın. Göster bir satış zaten gördüğünüz gibi iki yüz kırk bin dolar gibi e, satışımız olmuş. Bu videoda Warehouse'tan bol bol para kazanacağız. Artı Warehouse'tan para gelirken diğer mekanlardan da e, para geldiği için arkadaşlar, o yüzden dolayı kesinlikle yapılabilecek işlerden bir tanesi e, buradan para kazanacağız. Diğer iş yerleri de bizim sayemizde oyunda aktif durduğumuz için para kazanmış olacağız. Önceki videoyu destekleriniz için çok teşekkür ederim. Önceki video gayet güzel izlendi bu arada. Bu serinin de devamı gelecek. Bu şekilde bu hesapta sürekli para kazanmaya odaklanacağız. Hatta bundan sonraki alacağımız mekan Garment Factory olacak arkadaşlar. Facility ben e, zaten en az üç kişi falan olacağımız için yani Fury gelir. Ondan sonra Efraim gelecekse gelir. Bir de Kirli kendi hesabında gelir. Facility almayacağım bu hesaba. Ama sizin eğer arkadaşınız varsa arkadaşlar kesinlikle yapmanız gereken olay şu. Ee, direkt buradan parayı kastıktan sonra şuradan Facility'ye tıklayıp şu Facility'yi, yani en mantıklısı bir milyon altı yüz aslında şunu almak. İki tane, yani iki kişiyseniz siz ve arkadaşınız varsa kesinlikle burayı alın. Tedums'te heistlerini yapmaya başlayın. Çok uzun sürüyor zaten heistler. Arkadaşlarınıza direkt onları yapabilirsiniz. Ama ben Garment Factory'yi alacağım. Nedenini söyleyeyim. E, Garment Factory'de şöyle bir olay var. Her hafta üç tane görev geliyor ve her hafta en az yedi yüz bin dolar gibi bir para kazanıyoruz. Bir de ekstranın e, pasif geliri mevcut. on bin dolar mı yüz bin dolar mı ne birikiyor da maksimum. O yüzden dolayı direkt aslında iki üç milyon gibi para biriktirip direkt Garment Factory'yi satın alıp oradan görevleri yapma peşindeyim yani. Medical Step.
Tamam. Evet, hepsi bir aradaymış zaten. Yüksek ihtimal polis tekrardan takılabilir peşimizde. Yok Allah, o çok iyi takılmadı. Bunu seri bir şekilde mekanımıza götürelim. Yani bugün buradan para kazanacağım. Ve e, dediğim gibi iki milyon dolar biriktirip Garment Factory almayı düşünüyorum. Ve genellikle oradan artık gelir elde edeceğim. Bir de facility heistlerini yüzde yüz olarak bu hesapta da yapacağız. Ama bu hesapta facility almayacağım. Arkadaşım da benim kendi Crazy hesabımda var. Bu hesaba da yüksek ihtimal Bay Kirli girecek. Yani bizim Kirli girecek, hesabın sahibi girer. Ben görev oradan başlatır. Full ben falan gelecek olursa toplam dört kişi falan heist yapar bütün parayı. Bu hesaptan bir tane daha hesap vardı biliyorsunuz. Benim sıfırdan milyona doğru diye bir hesabım vardı. Biraz da o hesaba para vererek hızlı bir şekilde facility heistlerini de yapmaya çalışacağız bu hesapta. O yüzden dolayı bu hesapta facility heist almaya gerek duymuyorum. Direkt o hesaptan başlatıp buradan paraları basacağız bu hesaba. Öyle bir şey düşünüyorum. Veya yakın arkadaşınız varsa siz de öyle anlaşıp bir kişi facility alsa yeter yani. Şimdi seri bir şekilde bunu götürelim. İlk kargomuzu, üç tane kargomuzu hemen seri bir şekilde teslimatını yaptık abicim. Mükemmel bir şekilde hızlı hızlı buradan para kazanacağız. Yani special kargo yapacağım bol bol arkadaşlar. Elimden geldiğince bol bol special kargo e, yapmaya çalışacağım. Bir de special kargoyu her götürdükten sonra ortalama üç ila dört dakika arasında bir bekleme süresi olduğunu unutmamak lazım. Odur buraya gelmişken de bir içeriye baksak. İnşallah görev gitmez, gitmedi. Tamam. Ah, supplies doldu. Çok iyi. Müthiş. Tamam. Gezdim tozdum aman aman aman. Night Club'ımıza gelmiş bulunmaktayız. yetmiş bir bin dolar birikmiş. Bakalım şöyle bir görevi var mı? Ya çıkmadı artık. Tamam. Popülerliğimiz de zaten full'ün bir tık altında.
Got big junk.
Ee, direkt şeye gidiyorum. Alt, alt kata falan ineceğim. Alt katta ne kadar bitmiş. Hatta binmeye gerek yok. Bilgisayardan bakabiliyorduk zaten direkt. Ama ilk öncelikle paramı bir alalım. Evet.
Buradan da paramızı aldık. Birinci level'a keşke girmeye gerek yoktu ya. Neyse. Abi kırk beş bin dolar birikmiş. Buranın stoğu normalden şimdi diyeceksiniz ki biz buradan yavaş kasıyoruz falan filan da. Yani arkadaşlar şuranın e, zaten X'e atalı. Üçüncüyü de almak lazım aslında. E, nerede orası? Upgrade kısmından. Bu arkadaşlar şu işe yarıyor. Eşyaları zaten bak Goes Faster, yani eşya birikimini hızlandırıyor arkadaşlar. Malzeme kalitesi ve eşyayı hızlandırıyor. Bunu almak önemli. Aslında heist yapıp bunu açtıktan sonra hatta şu ikisini, hatta hepsini, çünkü buradan security açarsak baskın da yemiyoruz. Staff açarsak daha hızlı paramız birikiyor, popülerliğimiz gitmiyor. Bunu yaparsak da daha hızlı para kazanmayı sağlıyor. Yani dediğim gibi aslında şunu almak mantıklı mı şu anlık değil. Bakalım. Biz dediğimiz gibi A C T heistlerini bir yapalım. Bakalım hesapta kaç milyon dolarımız olacak. Zaten dediğim gibi Garment Factory'yi almak, yani en son gelen güncelledim. En son gelen güncellemedeki mekanı almak bana daha mantıklı geliyor. Yani şu mekandan bahsediyorum. Maze Bank kısmına, e, Garment Factory kısmında zaten e, iki milyon üç yüz elli bin dolara satılıyor. En azından bunu alırsak şu olmuş olacak. En azından haftada yedi yüz bin dolara yakın bir paramız garanti olacak. Bütün görevleri bitmek bir, bir buçuk saat oluyor. Bir de bunun ekstra night club gibi ekstra parası da geliyor yani. Pasif kaynağı da var. Ee, buradan gelen parayla da Clubhouse, buradan gelen parayla da Night Club'ı geliştirip Clubhouse mekanlarını alıp geliştirmek olabilir. Çünkü facility heistlerini zaten yapacağız. Night Club'ımızı aldık. Auto Shop'a gerek yok. Silver Yards'a gerek yok. Bail Office gereksiz gibi geliyor. O yüzden dolayı şu anlık tek hedefimiz Garment Factory'yi almak. Ee, belki azıcık, azıcık para kazandıktan sonra agency'yi alıp da ajansiyeden bir milyon dolar gelecek beyler ana görevi yaptığımız için. Yani bir milyon dolar için sadece şu kadar para vermek hiç mantıklı değil. Görevleri evet tekrar tekrar yapabiliyoruz. Ama nedense hiç mantıklı gelmiyor şu an agency'yi almak bu hesapta. Yani agency'yi artık bu hesapta para kazandıkça alabiliriz. Neyse, yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bu serinin devamı gelecek. Bu seri sürekli devam edecek. Bu hesapta para kazanma odaklı oynayacağız. Sadece para kazanma taktikleri yaparak ilerleyeceğiz. Dediğimiz gibi isterseniz siz şu an Kosatka'ya para biriktirip Kosatka alabilirsiniz. Veya ev heistlerini yapabilirsiniz. Ev heistlerini yapmak yerine tek başınaysanız Kosatka parasını bu şekilde kazanacaksınız. Yapacak bir şey yok. Kosatka aldıktan sonra devam edebilirsiniz. Ya da facility parası biriktirirsiniz. Bir arkadaşınız varsa sizin yanınızda, yani iki kişi olsanız yetiyor facility için. Yanınızda bir arkadaşınız daha varsa en yüksek kâra sahip olan heist'i, yani facility'yi siz de alırsınız arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda ve başka oyunlarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bu hesapta dediğim gibi videoların devamı gelecek. Bu hesapta para kazanacağız. Tamamen para kazanma odaklı oynayacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.